Girit ezmesini yapıyoruz. Nasıl yapacağız? Malzemelerimiz neler?
Ceviz, kekik, ezine peyniri, tulum peyniri, kekikli saganaki ve taze lor.
Oy oy oy. Balıkesir. elli çeşit peynirli şehir. Çok çeşitli peynirleri var. Biz de bugün dört çeşit peynirle yapıyoruz bu güzel Girit ezmemizi. Hemen başlayalım ve tarifimizi izleyicilerimize paylaşalım. Zeytinyağı da olmazsa olmazı.
Evet.
Ezine peynirle başladık rendelemeye.
Evet, peynirlerimizi rendeliyoruz.
Girit ezmesi. Neden Girit ezmesi? Çünkü Girit adası Ayvalık'a çok yakın. Birçok Yunan adası buraya çok yakın. Özellikle Perşembe günü tüm Yunanlar burada.
Evet, buradalar. Her pazara geliyorlar.
Pazara geliyorlar.
Her perşembe buradalar.
Şimdi lor peynirimizi ekliyoruz. Üzerine ceviz.
Bunu Antep fıstığı da çok güzel olur. Şu anda elimde olmadığı için.
Hmm. Ve kekik. Kaz Dağları'nın kekiği mis gibi kokuyor. Güzelce yoğuruyoruz.
Evet.
Girit ezmesi şu anda hazır. Hemen sunumunu yapıyoruz. Üzerine sarımsak ekliyoruz. Dövülmüş.
Evet, dövülmüş sarımsak hafifçe ekliyoruz. Tekrar karıştırıyorum.
Sarımsak da aromasını verecek.
Aynen. Sarımsak her şeye yakışıyor.
Girit ezmemiz şu anda hazır. Sunumunu yapıyoruz. En son üzerine Ayvalık'ın zeytinyağı. Sunum şahane, görüntü şahane. Hemen şöyle kameralarımız güzel görsün. Çok güzel oldu. Ben hemen fotoğraflarını çekiyorum ve Instagram'da paylaşacağım bu tarifleri. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. YouTube kanalımız Esirgenç T V. Bakalım tadı nasıl oldu? Hemen çatalımla alıyorum. Dört çeşit peynir, ceviz, kekik ve sarımsağın buluşması. Girit ezmesi. Girit ezmesi. Hmm. Çok güzel. Üç öğün yenebilir bir lezzet. İster kahvaltıda, ister öğle yemeğinde, ister akşam yemeğinde. Ne zaman isterseniz yapın yapın yiyin. Tarifi bizden, yapıp denemesi sizden.